İnşallah şu an iyidir. Eğer bunda da donup şey yapıyorsa artık yapacak bir şey yok güzel insanlar. Biraz kalabalık olsun içerisi. Evet, like atarsanız seviniriz. Zoom değil de bir tane program var. O da yakındır arkadaşlar. Evet, içerisi biraz kalabalık olsun. Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. İyi değil mi? Şimdi daha iyi. Ses de iyi. Almanya'ya selamlar. Abi Almanya'dan bakınca iyi o zaman. Evet, ses de iyi herhalde. Ya sohbeti kapat diyorsun ama oradan e, evet. Şimdi evet, yeni baştan başlıyoruz. Arkadaşlar. E, Lens. Lens'ten başlayalım. İzmir'e selamlar. Lens zararın arkadaşlar. Lens de efendime söyleyeyim paranın bir kısmını Karagümrük, bir kısmını Beşiktaş. Burada önemli olan oyuncunun oynayabilmesi. Yani Süper Lig'de Lens'in futbol oynayabilmesi. Bu bir dahaki sene, bir dahaki sezon için, yaz transfer dönemi için Lens'in piyasasının daha da yükselmesi demektir. Bir oyuncunun piyasasının olması için oynaması lazım. Her şeyden önce Beşiktaş'ın Lens'in yıllık ücretini ne kadar ödediğinden Beşiktaş bir kısmını ödeyecek. Evet, Lens de biraz indirim yapacak hatta. Ve bu iş olacak. Bu iş olduğunda o zaman hem Lens hem Beşiktaş kazanacak. Burada win-win durumu, yani kazan kazan durumu var. Lens'in de başka çaresi yok. Daha iyi kontratlar almak istiyorsa, daha uzun süreli kontratlar almak istiyorsa oynaması lazım. Efendim ikincisi, Lens görüşmeleri devam ediyor. Süleyman Hurma e, Ahmet Nur Çebi ile e, görüşüyor. Lens'in kendisiyle görüşüyor. E, efendime söyleyeyim, umarım inşallah iki taraf için de hayırlı olur. E, gelelim Güven'e. Şimdi arkadaşlar ben size Güven beş ülkeden sekiz farklı teklif almış bir oyuncu dediğimde hatırlıyorum o videonun altında yazan bazı arkadaşları. Ya yürü git işine falan filan diye. Ya işte Güven çöp falan filan diye. Aynısını Larin'e yazıyorlardı bakın.
Instagram. Benim Instagram hesabım Serdar alt tire Sarıdağ. Orayı da takip ederseniz sevinirim. Orada da paylaşımlar yapıyorum. Orayı da burak burası kadar hareketli kullanmaya çalışıyorum. Etkileşimli bir şekilde kullanmaya çalışıyorum. Arkadaşlar, Instagram'daki Larin fotoğrafının altına yazılanlara bakın. Dehşet. O zamanlar yazmışlar. Ama adam bugün on milyon euroluk teklif aldı. Larin on milyon euroluk teklif aldı. Dolayısıyla Güven'in de oynayabilmesi lazım. Şimdi Güven nereye gidiyor? Lecce. beş milyon eurodan önce İtalyan kulübünün önerdiği dört buçuk milyon euro satın alma maddesi, yüzde yirmi bir dahaki satıştan pay ve oynama garantisi gibi maddeler vardı. Şimdi Beşiktaş'ta altı istiyordu. yüzde on Beşiktaş'ta onu beşe indirdi ve İtalyan kulübü kabul etti. Fakat arkadaşlar, sonuçta İtalya'ya oyuncu gönderiyorsunuz. Transferin son günlerindeyiz, son saatlerindeyiz. Kağıt üzerinde anlaşmalar tamam. Şu an e-mailler, fakslar gidiyor geliyor. Ama ıslak imzası henüz atılmadı daha. Bunu da belirtelim. E, fakat prensipte anlaşma sağlandı. beş milyon euro. E, ve bu güven, bakın güvenin Beşiktaş'tan gitme ihtimaline sizlerin bazılarına hak veriyorum ama medyada bile ihtimal verilmiyordu. Medyada bile. Scoutlar bazen idmanları takip eder. Kimsenin ruhu duymaz. Kimsenin. Şimdi güvenin oynayabilmesi de çok önemli. Çünkü neden? Kurgu belli. Larin, Abubakar, Cenk Tosun. Bakın. Gidelim Şenol Güneş dönemine. Babel, Abubakar, Cenk Tosun. Babel'i çıkar, Larin'i koy ki Larin daha iyi bence. Larin, Abubakar, Cenk Tosun. Geçmiş olsun. Ghezzal zaman zaman oynar. Hamle oyuncusu olur. Bir bakıyorsunuz forvetin arkasında on numarada Ghezzal. Bu işler hiç belli olmaz. Beşiktaş'ın üçüncü bölgesini her tarafını esnek bir şekilde kullanabileceği bir oyuncu e, grubu oluştu o bölgede. Ljajic, Mensah, Oğuzhan. Bazen Ljajic'i de e, sol açıkta oynatabilirsiniz arkadaşlar. Duruma göre, rakibe göre, maçın skoruna göre. Artık hocanın elinde böyle bir zenginlik var. Hulk'un olmaması kadar hayırlı bir iş olamaz. Neden biliyor musunuz? Beşiktaş yönetimi Hulk'u bu şartlarda almayarak bir milyon euro ekstra para demeyeyim de, hani dolandırılmak mı diyeyim, kazıklanmak mı diyeyim, başka bir şey mi diyeyim, yani bundan kurtuldu ya. bir milyon euro kurtuldu. Yani o iş olsaydı belki diyecekler ki eyvah eyvah bir milyon bize kaçtı. Tüh diyecekti. Ondan da kurtuldu. bir milyon az, az para değil. O yüzden bana diyor ya Cenk gelsin, Cenk de geldi, bulaşıkçı abla maaşını alabilecek mi diye.
Hulk'un Hulk'un maliyetinin yarısından daha azına geldi Cenk. Haberiniz yok sizin. Onu söyleyenlere söylüyorum. Onu söyleyenlere bana diyorlardı ki yok yönetimin adamı, yok bilmem ne, yok Pollyanna. Al işte arkadaşlar. Oluyor. Hulk olmadı, hayırlı. Cenk oldu, hayırlı. Güven gidiyor. Bakın teklifleri söylüyorduk. İnanmıyorlardı kimse. Al işte. Hani Lecce futboldan anlıyor. Biz geri zekalıyız. Ben bilmiyorum bu işi. İstihbarat bu arkadaşlar. Ne dedi? Ya bazı arkadaşlar Talisca diyordu ya. Ne oldu? Hani nerede Talisca? Nerede Talisca? Talisca ne diyordun? Geliyordum diyordun. Bir araya geleceğiz, buluşacağız diyordun. Görüşmek üzere diyordun. Nerede? Kapı açık, buyur gel hadi. Biz ben ben istemez miydim her gün Talisca videosu günde iki tane. Arkadaşlar az sabır geldi, gelecek, oldu, bitiyor falan. E ama bunu nasıl yapayım ben? Hulk'ta da gerçekleri söylediğimde kızıyordu bazıları. Buyurun. Buyurun abi. Yar saçların lüle lüle, Hulk sana güle güle. Alemin gözü yaşlı. Cenk Tosun yine Beşiktaş'ta. Böyle bakmak lazım ve Cenk Tosun hamlesi diğer kulüplerdeki futbolcular arasında da konuşuldu ha. Eyvah eyvah diye yani onu söyleyeyim. Ee, efendim Boyd Sivas, Sivasspor'la görüşüyor. O da bitmek üzere. Ee, Mirin'de halen ıslak imza yok. Bak Mirin tamam ama halen ıslak imzası yok. O da görüşüyor. E, bitti sayılır. Ee, şöyle gelelim. Mirin bitti. Diyelim Lens gitti. Diyelim Güven gitti. Diyelim Boyd'u verdin. Ee, Atakan kiralık gitti. Kartal işte kiralık gitti. Toplamda iki milyon euroya yakın bir tasarrufum var şu an. Sezon sonuna kadar. Güzel. altı milyon T L zaten limitim vardı. Bir de iki milyon euro yakın bir tasarrufun oldu. Hadi yarısı Cenk'in masrafları diyelim. E, Cenk'e ödenecek falan diyelim. E, bayağı bir e, tasarrufun oldu. Bu ne yapacak biliyor musun? Hepsinden önemlisi takım içerisindeki maaş ödeyebilme sistemini aksatmayacak. Personel içerisinde maaş ödeyebilme sistemini aksatmayacak. Orası mutlu kalacak. Orası parasını almaya devam edecek. Bakın Souza ne güzel mesajlar atıyor. Josef de Souza. Öyle güzel mesajlar atıyor ki kutlarım kendisini. Ve sözleşmesini uzattı. Uzatıyor. Hiç. Başka müjdeler de var. Şu transfer dönemi bitsin. Başka müjdeler de var arkadaşlar. Başka bir dahaki sezonun planlaması konusunda başka müjdeler de var. Douglas gitmiyor arkadaşım. Douglas kaldı. Teklifler var. İnatım inat gitmiyor. Bu kadar basit, gitmiyor. Yani orayı çözemiyorlar. Orada bir iş var.
Ee, bakalım ne olacak? O kadro dışı kalmaya devam edecek. Ee, Trabzonspor maçının kadrosu, Trabzonspor kazanması halinde çok çok büyük bir avantajı var. Evet, şeye gelelim. Ee, ben şunu da söylemiştim size hatırlarsanız arkadaşlar. Eğer Cenk Tosun transferinde Cenk Tosun transferi olursa arkadaşlar ne demiştik? Bir yabancı stoper olabilir belki. Fırsat transferi. Marcelo gibi bir yabancı stoper transferi olabilir. Efendim, ee, bugün ajanslara düştü. İnternet sitelerine düştü. Televizyonlara düştü. Herhalde Leverkusen'den oynayan neydi ismi? Tin galiba. Kiralık olarak. Ee, bakın gündeme geldi. O isim doğru. Ee, fakat tabii Beşiktaş burada tok alıcı rolünde. Çünkü şu an için bir stoper sıkıntısı yok. Yedvat değil mi? Yedvat. Evet. Yedvat. Yedvay galiba. Yed, Jedvaş ya da. Ee, bu isim doğrudur arkadaşlar. İşte bir Marcelo olayı daha. Ee, hatırlarsınız Marcelo da böyle gelmişti. Ama şu an Beşiktaş tok alıcı rolünde. Ee, şu an bu oyuncunun gelme ihtimali yüzde kırk. Çünkü ihtiyacı yok. Yani bir stoper ihtiyacı yok şu an. Çünkü Montero, Vida, efendime söyleyeyim Wellington, Souza ve Necip. Yani böyle bir, hatta Dorukhan, böyle bir alternatifinde varken Beşiktaş burada karşı tarafın şartlarını çok da kabul etmez. Ha, menajeri der ki alın oynatın, parasını kulübe ödeyecek, alın sizde dursun derse o başka. Satın alma maddesiyle birlikte. O zaman başka arkadaşlar. O zaman başka. O zaman gerçek anlamda bir fırsat transferi olur bu. Onu da söyleyebiliriz. Ee, olursa ben sevinirim açıkçası. Çünkü Marcelo'nun bu hikayesi de bu şekildeydi ve beni hakikaten çok mutlu eden bir oyuncuydu. Ee, olursa olur. Ama olma ihtimali de öyle çok fazla değil. Fakat gündemde olduğu doğru. Baştan alalım. Lens Karagümrük görüşüyor. Bu akşam e, o bitebilir. Boyd Sivas görüşüyor. Bugün bitebilir. Efendim Güven Lecce prensip anlaşmasına varıldı. Şu an evraklar mevraklar hazırlanıyor. O da bugün ya da yarın bitebilir. Cenk Tosun bu akşam geliyor. Onunla zaten anlaşma kesin tamam. O da biraz fedakarlık yaptı. E, o da çok mutlu. E, çünkü kendisi iyi bir Beşiktaşlı. Gaziantep'ten nasıl geldi? Beşiktaş'tan giderken neler kazandırdı? Ortada kaldı ki diyelim Cenk Tosun bu sezon Beşiktaş'ın kalan haftalarında çok iyi işler yaptı. Arkadaşlar kim bilir belki çok uygun bir bonservis bedeliyle yine Beşiktaş'ta olabilir. Senin golcü hattında e, önemli bir sorunu da çözmüş olursun. Abubakar'ın, Larin'in. Belki Larin'e teklif gelir, gider Kenan gelir oradan. Belki. Güven belki çok iyi oynar.
Satarsın, onun parasıyla çok farklı bir golcü alırsın. Yani bütün bunlar Beşiktaş'ın elini güçlendiriyor. Fakat arkadaşlar yani Rosier'in var, Ghezzal'ın var, kiralık oyuncuların var, Montero'nun var. Bunların da bir dahaki sene ne olacağını artık adını koyman lazım. Müjdeli haberler var diyoruz ya arkadaşlar. Biraz o konularla ilgili. Hele şu transfer dönemi bitsin. Hele şu Trabzonspor maçı bir geçsin. O zaman arkadaşlar o müjdeli haberleri de artık yavaş yavaş vermeye çalışırız. Beşiktaş'ta enseyi karartacak bir durum yok. Beşiktaş şampiyon gibi oynuyor. Şampiyon olur olmaz bilmiyoruz ama bir kez daha söylüyorum. Beşiktaş yönetimi artık tutmuyor hakemlerin kararları. Offside çizgileri tutmuyor ya. Ben söylüyorum. Yani hep söylüyorum. Burada en büyük sıkıntı bence saha dışı. Çünkü hani Beşiktaş'ın önünü keselim, şampiyonluk gidiyor dedikleri an her şey yaparlar. Çünkü bu senede şampiyonluk çok önemli. Bazı kulüpler şampiyon olmadığında çok ciddi sıkıntı yaşayabilirler. Masrafları çok. Ee, burada az masrafla şampiyon olan bir Beşiktaş hakikaten de önümüzdeki yılları çok daha güçlü girer. Girer. O yüzden arkadaşlar saha dışına dikkat. Bilal, Eskişehirspor'dan kiralanan Bilal orada kalıyor büyük bir ihtimal. Eskişehir'de devamlı oynayacak. Ee, orada kalıyor. Ee, bu arada o stoper olursa şu da önemli. Sağ bek oynayabilme özelliği de var. Hakikaten bir de Vida'nın da arkadaşı. Ee, biraz ee, o tarafı da yedeklemiş olursun. Bilal Ceylan evet Eskişehir'de kalıyor arkadaşlar diye duydum. Ee, yani bugün sordum en son oydu ama gelirse şaşırmam. Oynayabilmesi, sürekli oynayabilmesi çok daha iyi. Bu arada birkaç scout'a da sordum. E, Bilal'i çok e, övüyorlar. Bilal Ceylan Vodafone Park'ta deniliyor. Bakalım orada mı kalacak, Beşiktaş'ta mı kalacak? En son benim bugün konuştum. Ya, Eskişehirspor'da kalma ihtimali yüksek dediler. Tabii ne diyorduk? Transfer kaygan zemin. Demek ki yok. Evet. Burada olabilir. Hasic ne oldu? Hasic Beşiktaş'ta. Hasic Beşiktaş'ta işte. Hasic de oynayacak. O da var. Niye transfer kaygan zemin biliyor musun? Daha düne kadar bu stoper yoktu. Daha düne kadar, iki gün öncesine kadar Güven Lecce olayı konuşulmuyordu işte. Bakın. Söylüyorduk abi. Güven teklif oluyor diye. Bana diyorsunuz ki ya yapma abi ya ne güveni falan diyordu. Al işte abi. Ben daha ne diyeyim ya. Sakal var. Bak bıraktık sakalımız bıraktık yani sözümüz dinlensin diye. Yok abi sakalı keseceğim. Sinek kaydı yapacağım abi. Evet. Bana maç skoru sormayın. Ben pek skor vermiyorum. Bu bir totem benim için. Ama güzel maç olur arkadaşlar. Çok güzel maç olur.
Tahmin yani vermiyorum tahmin işte. Birkan'cığım tahmin vermiyorum. E bir de elinde Adem Ljajic var hakikaten. O da hani seviyesini, çıtasını yuk- yukarı çekerse Beşiktaş'ta çok farklı ee, çok farklı bir şey olacak. Seviye olacak. Evet, yorumlara da bakıyorum. Mirin ne oldu? Mirin gitti. İmzasız eksik. Bugün atar imzayı. Santrafor ne oldu? Kim gelecek? Diye soruyor Hayalet. Yani Hayalet kadar kaç tane santrafor gelsin ya? Koita'nın da olmaması büyük bir avantaj. Güzel insanlar. Fazla sizleri yormak istemiyorum. Biraz Twitter'a girelim. Bakalım maça doğru neler oluyor arkadaşlar. Havada kararıyor. Tezgahımızı kuralım. Maçımızı yazalım. Maç yazısını yarın Milliyet okuyabilirsiniz. Efendim bulunduğum platformları söylüyorum. Milliyet nokta com nokta tr, Skorer nokta com nokta tr, haberlerim, yazılarım, videolarım. Serdar Sarıdağ YouTube, Serdar Alt Sarıdağ Instagram, Serdar Sarıdağ Twitter, bulunduğumuz yerler ve A Spor ekranı. Başka yerlerde de pek olmuyoruz arkadaşlar. Efendim bana vakit ayırdığınız için, o değerli vaktinizi ayırdığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. O vaktiniz çok değerli, önemli olan istihbaratları, bilgileri vermeye çalışıyoruz. Bizim amacımız reytingler değil. Bizim amacımız sizin gibi gönül dostlarıyla sohbet etmek. Pandemi bittikten sonra inşallah böyle gruplar halinde belki çay, kahve içebileceğimiz sohbetlerimiz de olacak inşallah. Verdiğiniz destek için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet. Hayırlı maçlar diyelim. Bakalım. Ha maç sonrası belki bir canlı yayın daha yaparız güzel insanlar. Allah'a emanet olun.